Afiyetler olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Sağ olun. Hayır, teşekkürler.
Kolay gelsin ateş kuşları.
Eyvallah enişte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Hadi bize iki çay koy da iki lafın belini kırak be enişte.
Hadi lan oradan. Damadım ben. Damatlar iş yapmaz. <laughs> Damat barbarım. Kayınço Sabit'im. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yaptın? Nikah memurunu hallettin mi bari?
Hallettim hallettim. Yarın ikide geliyor. E Gülayşe nerede?
Buradayım.
Ya kızım hadi sene gelinlik kalmayacak ya.
Niye kalmasın ya? Akşam pazarı mı? Allah Allah. Tam geliyorum şimdi.
Abi bir gelsene benimle.
Afiyetler olsun. Yine bekleriz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Abi.
Sizin mahkeme yarından sonra ya.
Sare ile konuştum. Muhtemelen davada sonuç çıkarmış. Hakim öyle söylemiş. Haberiniz olsun.
Eyvallah barbarım.
Lan oğlum bizim bugün hariç özgür tek bir günümüz mü kalıyor?
Buna da şükür Zıpkın.
Şükür. Şükür tabii de. Lan ne güzel hayat be. Rızası dışında alıkoymaktan hapse gireceğimiz kızın düğününü yapacağız ha.
Üstelik o kız babası yerine sizi seçti. Ama şimdi sizsiz kalacak.
Şşş. Abim. Gelinlik bakmaya giden kızı hiç ağlar mı ya?
Hı? Ağlar mı hiç? Ağlamaz, ağlamaz.
Aa boğuluyorum ha.
Sus kız, boğul ne olacak? Bak bir gün sonra rahatlarsın işte.
Şşş Zıpkın.
Eğer siz.
Ya ama ya. Ali abi bir şey de şuna. Ali.
Hacer ağam, bir şey yapmayacağım değil mi? Bir sıkıntı çıkmasın ne olur bak.
Fazla konuşma lan. Geç arabanın bagajını boşalt. İçinde de bir şeyler var. Hadi.
Hacer ağam ne yaptın sen ya? Ne bunlar?
Aman ne yapacaktım ya? Öyle kimsesizler gibi bir edi bir büdü sizi yapayalnız mı evlendirecektim? Hadi boşalt şunu. Ali, Zıpkın, Sabit. Hadi siz de gelin Barbaros'a yardım edin, arabayı boşaltın.
Gelin gelin.
Geldin.
Gelmemin. Kuzum. Bir tanem.
Hadi.
Arka kapıda da hediyeler var.
Bir tanem.
Hoş geldin Hacer Hanım.
Hoş bulduk canım kızım. Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Buyur, buyur içeri. Dur sen abla, dur.
Heh, getirin bakalım koyun şuralara.
Hacer Hanım, ayıptır sorması. Bunlar ne?
Çocuğum hiç oğlan tarafı, kız tarafını bohça getirmeden düğün mü olur?
İyi de Hacer ağam. Senin nasıl haberin oldu? Nereden öğrendin?
Ben aradım halamı.
Beni aradı dedi ki, hala ben evleniyorum. Abilem, ablam hep yanımda.
Emmi Barbaros'un yanında kimse yok dedi. Onun yanında olur musun dedi. Ben de geldim.
Kızdın mı bana?
Yok yok. Niye kızayım? Hacer Hanım ne zahmet ettin, ne gerek vardı?
Olmaz olur mu? Şirin kadar emeğim var benim sende ya. Ben seni olmayan evladımın yerine koydum. Ben büyüttüm seni. Şimdi müsaade edersen annenin yerine senin yanında olmak istiyorum düğünde.
Ne müsaadesi Hacer Hanım?
Oğlum.
Sağ ol Hacer Hanım. Sağ ol.
Ben de. Hadi bakalım hadi hadi. Hadi. Bu bohçaların içinde oğlan tarafının kız tarafına hediyeleri var. Hepsi nikahta giyilecek ona göre.
Hacer Hanım biz bunu kabul edemeyiz zaten.
Lan ne demek kabul edemeyiz? Senin hiç adetten haberin yok mu?
Benim bildiğim adetler pek sizin adetlerle uymaz.
He. Ya git git. Eğleniyor benden, kafa buluyor şunu bak. Sen de beni bak Sabit. Sen de giyeceksin onu göre.
Ben giymem. Sabit giymez. Sabit'in kazağı var.
Giye.
Giymez.
Lan! Giyeceksin. Söyletip durma bana.
Giyeceksin. Giymem ben.
Kaza elinde tut. Kızım, sen bir şey diyeceksin ben. Annenin gelinliği belki giyersin.